Remzi. Bırakın da karate yapsın lan, bırakın da karate yapsın, bırakın da karate yapsın.
Kardeş ha.
Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Ezik yatsın yatsın dur. Ezik.
Öldü lan, durun lan elleme.
Çekil de çekil.
Ha.
Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Azar biz kaçakın lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Bana.
Ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan işi? Kim tuttu lan?
Kim tuttu lan?
Benim haberim ne?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Abi adını söylesen.
Sönmezene kim? Sönmezene kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni? Kim? Kim
kendi
Ali ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
bilir o alçak?
Siktir lan, ben ağzına ben kolundan tuttum lan.
Manyaklar sizi. Biz yalandan gidiyoruz şuna la.
Sikeceğim şimdi çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.
Şimdi şişinde diyor.
Lan bana değil lan.
Lan çok lan ateşle lan o ya ateşle.
Lan bana değil, bana değil. Lan bana değil lan.
Oğlum sen dua çalıyor.
Ne oluyor?